Burada üç kalemde değişiklik e, talebimiz var. E, mezarlık hizmetlerinden e, plaka, kefen, tahta vesaire gibi şeyler için e, beş yüz lira bir sembolik ücret tahsili vardı. Bu tamamen ücretsiz olsun yaklaşımını getirdi Başkan Bey. O nedenle e, onu buraya koyuyoruz. Fen işlerinde de bir yanlış kalem yazılmış, onu düzelteceğiz. E, bunun da e, Tarife Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum.
beş yüz lira bile olsa ücret alınmamasını çok doğru ve yerinde buluyoruz. Aynı zamanda Muğla Büyükşehir'de bu konu görüşülürken her türlü mezar ve defin hizmetlerinden ücret alınmaması konusu karara bağlanmıştı. Yani her türlü nakil, mezar yeri vesaire konusunda.
Hı hı.
Yani onunla da bir paralellik, bir paralellik sağlanması gerekir.
Doğru. Aynısını doğru paralel sağlanmış.
Onu belirtmek istedim.
Doğru. Doğrudur. Onu
Başkanım bir de mezarlık satılması vatandaşlara parayla alıyor. Bunları önünü keselim
Yeri
o, o
ya.
tarihi.
farklı bir şey. Ee, önceden yer almak için.
Yer alma neyi bırak, adam oraya yer alıyor, iki mezarda kaybediyor yerine göre. Öldüğünde nereye uygunsa yakınlarında bir yer varsa oraya koyuyor ama parayla satıldı mı olmaz. Şimdi orada zenginler başlamaya başladı bu işe. Varlıklı olan adamlar.
Hep vardı abi.
Bu yeni bir şey değil ama.
Ya yeni değil de canım şimdi e, garibanla zengin eşit dursun mezarlık mesela.
Yer bulursa hiç fark etmez, biz her türlü mezarlıkta yeri bulan yerini alır.
Biz öyle düşünüyoruz. Ben bu kadar görev yaptım, ben aynı düşünüyorum. Benim zamanımda vermedim. Bu ne dedim ben ya?
Yusuf Başkan'ın dediği şu, e, hani yer ayırtma olmasın.
Parası olana göre yani.
Ya parayla yer ayırtılıyor.
Ölen öldüğü yere
Yani onu demeye çalışıyorum.
Aile mezarlığı için o.
Ama olmasın, o, o, <laughs> pardon da olmasın diye bir şey olmaz yani. Bütün dünyada bunun örnekleri var.
Yani e, eşimin yanına
<clears throat>
Aile mezarlığı kavramı için o.
defnolmak istiyorum diyen oluyor. Çıkıyor Yusuf Bey, bunu önleme şansı yok. Yıllardır var olan bir şey.
Hiç böyle bir şey.
Ha bunu zorlayalım dedik. Ee, biraz da yüksel, fiyatını yükselterek bu şekilde engellemeye çalışıyoruz yani
Yükseltelim dedik.
yükselttik zaten biraz, değil mi?
şu an.
Bayağı yükseldi.
on beş yükselt.
Evet.
doksan beş oldu.
O zaman tabanlı bir fiyat yok. Zenginler alırsa hiç olmazsa belediye katkı olur.
Yok.
Ha.
İki, iki ya da üçten fazla vermiyoruz yan yana. O da ayrı bir uygulama.
Yani ben e, yanlış anlama, siyaset yapmıyorum.
Peki.
Garibanın tarafındayım. Gariban adam börek yeri alıyor, garibana yer kalmıyor, kıyı bacağı kalıyor. Mesela şimdi bizim Karaçulha'da ikinci adresimiz var.
Evet.
Halin beri yanda. Ama ben yerle, mezar yeri alan satılana karşıyım. Bunu açık söylüyorum.
Ölünce aynı.
Ya bunu da komşular.
Oyladık mı?